Yağmurun altında.
Şurada ne bekliyoruz?
Olur mu öyle?
Burada çocuklar var, kalanlar var, aileler var, hayvanlar var, etraf açık.
Kablodan ne bekliyoruz?
Su deposu da bu herhalde, değil mi?
Ve bu halde görüldü.
Motoru buradan aldım abi, zaten bu borular hepsi patlayacak yani dışarıda.
Yok yok, su deposu.
Hayret bir şey ya. Ula.
Kat malikiyim. İkizpınar TOKİ'de e, kat malikiyim.
Hı hı.
Yaklaşık altı sene öncedir başvurduğumuz TOKİ'yi Temmuz ayı itibariyle bize Ayhan Uslu İnşaat teslim etti. E, tabii kat malikleri oturanlar oldu, oturmayanlar oldu. Bu süre zarfında eksiklikleri gidereceklerini söylediler. Bekledik, teslim aldık fakat hiçbir şekilde eksiklikler giderilmedi. Ee, bu daha sonra emlak yönetime teslim edildiği bilgisi geldi. Emlak yönetim bizden aidatları ve diğer ödemeleri almaya başladı. Ee, şikayetlerimizi emlak yönetime gidip söylediğimizde emlak yönetim sorumlu Ayhan Uslu İnşaat'a topu attı. Ayhan Uslu İnşaat'a söylediğimizde gidip eksikleri giderin diye bu sefer eksiklikleri gidermeyip emlak yönetime topu attı. Emlak yönetimi site yönetiminin başında olan arkadaşa yazdırdığımız eksiklikleri giderilmesi için e, istifa edip gitmiş. Şu an dört gündür yönetim falan yok. İdare yok. Kaloriferler yanmıyor. Sularımız üç gündür akmıyor. Sondaj yapılmış. MASKİ'ye abonelik yaptık. iki aydır MASKİ'ye faturalarımızı ödüyoruz. MASKİ'ye şikayet oluşturduğumuz halde MASKİ gelip de bakıp ilgilenmiyor. Biz orayı teslim almadık diyor. Bu konuyla ilgili şikayet kayıtlarımız mevcut MASKİ'de. Ee, mağdur durumdayız. Ee, burası sosyal konut. altı senedir ücretini yatırmışız. Paramızı ödüyoruz. Site yönetimi olarak temizlik giderleri, diğer aidatlarımızı ödüyoruz. Buna rağmen hiçbir şey yapılmıyor. Görevliler, yetkililer, sorumlu bununla ilgili CİMER'e şikayetlerimizi bulunduk. Devam edeceğiz. Şikayetlerimize de devam edeceğiz.
TOKİ.
TOKİ tarafından yapıldı.
E, Kontrolleri TOKİ mi yapıyor?
Ee, kontrolleri TOKİ e, bir kontrol firmasına yaptıracağını söylüyor fakat hiçbir şekilde kontrol firması eksiklikleriniz giderildi mi e, diye gelip de bize soran olmadı. Aynen öyle. Yani tamamen bitmemiş. Bize mesaj geldi hepimizin telefonuna. Gelin binalarınız bitti, teslim alın diye. Temmuz ayı itibariyle imzamızı attık. Teslimimizi aldık. Eksiklikleri bir sene içerisinde gidereceklerini söylediler fakat eksiklikler çok fazla.
Burada kat maliyim. Defalarca söylediğim halde bütün eksiklikler giderilmemiş. Oturulacak durumda değil. Çekimde arkadaş çekimi yap.